Sinan. Günaydın. <laughs> Günaydın bir tane. Ops, düşüyordu az kalsın. <laughs> O ne elindeki Sinan? Bir anlatır mısın onu bana?
Bu bir, bu çiş var bu.
Heh. Onu ne yapıyoruz oğlum?
Bu suya verin.
Evet oğlum, soğan doğruyoruz ve döndürüyoruz. <laughs>
Bu tak tak verin.
Evet oğlum. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biraz önce kalktık. Ben Sinan'dan bir beş dakika önce kalktım. Şimdi geçen gün şu Tefal markasından doğrayıcısını aldım. Sinan izin verirse gösteririm. İki rengi var bu arada. Ben aldığım zaman siyahlı indirimdeydi. Ee, bir de beyaz yeşil olan modeli var. beş yüz mililitre hazneli. Biliyorsunuz benim elektrikli olan bütün doğrayıcılarım çok çabuk bozuldu. E, şu anda servise gidemiyorum. Bir de açıkçası elektrikli Sinan uyuduğu zaman pek kullanamıyorum ya. Öyle olduğu için de ben bunu aldım. E, fiyatı birazcık hani diğer doğrayıcılara göre pahalı ama gerçekten çok kaliteli. E, soğanın suyunu çıkarmadan çok güzel bir şekilde bu arada doğruyor. Bir de ipi o kadar böyle güzel gidiyor ki size anlatamam. Bayağı güzel yani, onu çok beğendim. Ben uygun fiyatlısını da kullanmıştım ama bu çok çok daha güzel. Bu arada Sinan uyurken ben kalkıp video falan çekecektim. Tabii ki hepsi yalan oldu. <laughs> Uyuyup kalmışım. Ee, daha sonra böyle bir çıt çıt sesler geldi. Ona kalktım. Şöyle köfte koydum. Tavuk köfte Sinan'la beraber yeriz. Dünden de böyle bir pilavım vardı. Artık çözüm olarak <laughs> bunu buldum. Bu arada e, bu rondonun kutusunu da size göstereyim. Hazır böyle ortadayken. Gerçekten çok güzel. Yani biberdir, soğandır, onları doğramak için günlük kullanımda bayağı bir ideal. Bunları da elimde yıkamıştım. Şimdi bunları yerleştireyim. Bu arada size bunları göstermek istiyorum. Bunu çamaşır makinesinin ayağı için aldım. Gördüğünüz gibi bayağı bir yerde, ne yıkayamıyorum ne silemiyorum. Yani bu eve taşındığımdan beri bu şekilde duruyor. Bunları da ayağını yükseltmek için aldım. En sağlam olanı açıkçası ve en yüksek olanı bu olduğu için bunu tercih ettim. Bunların hepsinin linkini ben zaten açıklamalar ve yorumlar kısmına sabitliyorum. Sizler de bakabilirsiniz. Ustayı çağıracağım. E, tabii ki ben kendim yapamam. Bayağı bir öne gelmesi lazım ama bizim de burada böyle bir engel var. İnanın nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Umarım takabilirler, bunda bir sıkıntı olmaz. Bunu sizlerle paylaşayım istedim. Böyle elli lira gibi bir fiyatı var.
Dörtlü olarak satılıyor. Dediğim gibi uygun fiyatları da var ama onlar e, çok böyle hani küçüktü. Yani kaliteli bir şey gibi durmuyordu. Bir de bunlar vakumlu olduğu için iyi bir şekilde yere sabitleniyor. Bunun esas amacı titreşimi önlemek. Benim öyle bir problemim yok ama ben yükseltici amaçlı kullanacağım. Ondan aldım bir tane ben. <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi kay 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 kay. Vay. Tamam mı?
Anne.
<laughs> Buldun mu beni? Sobe sobe sobe. Dikkat et, orada abiler sallanıyor. Gel buraya. Bu tarafa gel hadi.
Ama anne bu şey.
Hı. Hı, buraya mı çıkacaksın?
Anne.
Hı,
Çok büyük bizim için.
evet ama buradan çıkamazsın. Burası çok yüksek. Diğer taraftan çık hadi. Heh. Evet. Sinan'ım sen de çıkabilirsin oğlum. Hadi. Büyük çocuklar gelince hemen kaçıyor. Hadi çık oğlum. Çık çık bir tane. Çık aslan oğlum. A- abiler de gelebilir. Abiler de gelebilir oğlum. Hadi turuncudan kay istersen bu sefer. Büyük var ya, büyük Sinan. <laughs> Bir, iki, üç. Hadi bak. Bak bakalım. Sinan. Gel gel, korkma. Korkma, hayır. Bir tanem. Bir tanem, abiler geldiğinde kaçma, tamam mı? Onlar sana bir şey yapmaz ki, zarar vermez sana. Tamam mı oğlum? Onlar da oynuyor, sen de oynuyorsun, tamam mı? Bunu, burada hepiniz oynayabilirsiniz. Anlaştık mı?
Hoppa. İkinci günden herkese selam. Oğlumla beraber parka geldik. Gelmişken baktım böyle pazar kurmuş. Daha bugün perşembe günü olduğunu unutmuşum. Aslında çok fazla bir ihtiyacımız yoktu ama meyvemiz azalmıştı. O yüzden pazara da uğradık. Birazcık daha çekmeye çalıştım. Gerçekten fiyatlara inanamadım. Yani salatalıklar, domatesler o kadar uygun fiyata ki domatesin kilosu iki T L. Bu arada bu Asaf Bey Parkı var. Ee, belki Batıkent'te oturanlar biliyordur. Asaf Bey'in tam karşısında şurada pazar kuruluyor. Perşembe günleri. Gerçekten fiyatlar marketin neredeyse yarısıydı. Ee, çilek aldım, böğürtlen aldım. <laughs> O kadar tazeydi ki. Eve gidince de sizlerle paylaşırım ki şu anda akşam saatine denk geldik. Hele sabah gelseydik daha da güzel olabilirdi. Sen onun adını söyler misin bana?
Hı hı.
Neydi onun adı?
Tübüt.
Köpük mü? Böğürtlen.
Pıt.
Böğürt. Bak bakayım güzel mi? Merak ediyorum. Beğenecek misin? Bu arada ilk defa yiyor Sinan.
Güzel.
Siyah üzüm diyor. <laughs> Bana siyah üzüm ver diyor. Ben çok beğendim tadını. Gerçekten taze ve güzel. Değil mi bir tanem? Dudakların kırmızı oldu. <laughs> Beğendin mi?
Hı hı.
Afiyet olsun bir tanem.
Anne bu aç, aç.
Tamam bir tanem. Bu arada e, Sinan için yeni tablet aldım. Geçen videomda söylemiştim hatırlarsanız. E, Samsung markasının bir tableti, bir de böyle bir kılıf aldım. Bu kılıf gerçekten inanılmaz güzel. Şöyle kalınlığını göstermek istiyorum sizlere. Hani böyle ekranın üstüne düşse de hiçbir şey olmuyor. Fiyatı da uygun. Yani iPad'lere göre çok çok uygun. Ucuz. E, böyle beş yüz liralık falan olanlar da vardı ama açıkçası onların ekranına güvenemedim, e, nasıl olur diye. O yüzden bunu aldım. E, Sinan böyle işte günlük bir saat falan vaktini geçiriyor. Benim diğer bilgisayarım çok yavaş gidip geliyordu. Uzakta otur oğlum. Şöyle izle. O yüzden ben de bu Samsung'u tercih ettim. Uzun ömürlü kullanacak. Bu arada bu kap kaç gram bilmiyorum ama on beş liraydı kilosu. Adam yarım kilo var dedi ama inanmıyorum yani yarım kilo olduğuna. En fazla dört yüz gramdır tahminim. Ee, burada muz aldım. Muz on liraya bile vardı gerçekten. Bunu ben on üç liraya aldım. Çünkü evde vardı. Biraz yeşil olsun dedim. Diğerleri bayağı bir sarıydı. Armut üç buçuk liraydı. Çok şaşırdım. Markette on liraydı. Tabii daha pahalıları da vardı böyle ama hemen böyle yumuşayan tiplerden de. Onu da Sinan sevmiyor. Biraz kıtır olmasını seviyor. O yüzden bunlardan aldım. iki kilo kadar elma aldım. Bizde en çok yenen meyve elma bu arada.
Sonra bir de sarımsak aldım. Bu arada her yemeğime, e, her böyle yoğurdun içerisine sarımsak katıyorum. dört beş tane aldım. Bir de çilek. Çileği de bir kilo kadar aldım. Ee, eğer Sinan hepsini yemezse reçel yaparım diye düşündüm. Çilekler de bayağı bir taze bu arada. Şimdi bunları buzdolabına yerleştireceğim. Birazcık da kendime açıkçası <laughs> böğürtlen yıkamak istiyorum. Çünkü tadını çok beğendim.
İyi hava. Annem.
Efendim?
Sen
Senin tişört.
<laughs>
<laughs> Reçete değil.
Vay. Artık buradan bir yere gitmez bu. Kalır burada.
En sevdiğim arkadaşım diyor.
Annem. Bu kadar değil. Bak, bu kadar değil.
Ay daha açmış karnı, ver. Herkese selam. Dün akşam misafirimiz vardı. Ee, onlarla beraber güzel bir vakit geçirdik. Bir de onların bir e, köpeği vardı. Çok güzel. Gördünüz zaten. Bu arada Antalya'da tanışmış olduğumuz aileydi. Onlar da Ankara'da yaşıyorlardı ve böyle ikinci kez buluşuyoruz. Güzel oluyor.
Annem.
Sinan da böyle şanslı oynamayı çok seviyor.
Anne.
Efendim güzel oğlum.
Bu kadar çok acı.
Ay, ay inanmıyorum. Ne yiyecek peki o? Ot verelim mi ona?
Hmm. Hayır.
Hı, ne vereceksin?
Hmm. Bu B B B B B B.
Aa, onları birleştireceksin. Tamam. Ben şimdi bir tane daha alabilir miyim hayvan?
Hayır, çok iyi.
Yeter mi? Ama ben bu aslanı beğenmedim. Başka birisini alayım. Hmm, ben köpeği istiyorum, olur mu?
Hı hı.
Verebilir misin bana?
Hmm. Hayır, benim yok, bir var.
Para vereyim. Parasız olmuyor değil mi? Parasını ödemem lazım. Al bakalım. Dit dit. Hı. Hah.
Da A D D D D D D D D D. Bu ye.
Ay teşekkür ederim. Sinan şimdi odasında bıraktım. O odasında oynuyor. Birazcık hani onu adapte edip daha sonrasında hani işlerime bakmaya çalışıyorum açıkçası. Hani kendi kendine de oynamasını istediğim için. E, bu tencerelerimi kaldırayım. E, bu arada bir dışarı çıkacağız. O yüzden hazırlandım.
Oğlum buraya mı geldin?
Anne haber.
Kapattım gözlerimi.
Da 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 da.
Aa, çok güzel. Ne yapıyor peki dinozorlar orada?
Mutlu yavaş koş.
Evet, yavaş koşsun, çok terlemesin değil mi? Sinan, bana da çay verir misin? Ama senin üstün ıslanmış hep. Biliyor musun?
He he bu çıka.
Hadi gel onu bir değiştirelim. Bak bak bak, artistsin sen ya. Artistsin sen. Hadi seç bakalım.
Hmm.
Hı.
Bu şu olmaz. Um.
Ama tişört seçeceksin, şort değil. Filliyi alabilirsin.
He he.
Hadi al bakayım. Hı. Ben düzelteyim. Gel bakalım. Şimdi bir de çamaşır atmaya gidelim. Şunu da alayım. Siyahları yıkamaya. Bayağı bir doldu açıkçası sepette.
Anne.
Efendim bir tane.
Hadi çok sıcak.
Çok mu sıcak?
Sıkı istedim. Çok sıcak.
Aa Sinan, elektrikler gitmiş. Aa, elektriklerimiz gitmiş.
Bizi ısıttı.
Evet oğlum, elektriklerimiz gitmiş. Ben de makineyi çalıştıracaktım. Neyse gelsin de öyle şey yapalım. Şimdi jeneratör devreye girer. Işığı açtım. Elektrikler gelince haberimiz olacak. Anlaştık mı? Çak. <laughs> Ay biz bu arada skuterimizi aldık. Bahçeye indik. Ben de kahvemi evde içeceğimi dedim Sinan'la beraber. Bahçede içerim, o da skuterını sürer. Parka gitmeyeceğiz, öyle anlaştık. Burada sürecek. Hadi bin bakayım oğlum. Hadi bir göstersene nasıl sürdüğünü bana. Hadi bir tanem. Bayağıdır sürmüyor, unutmuşuz bunu.
Araba, araba, beş,
Evet oğlum. Heh. Heh. İki haftadır falan şeyde duruyor. Heh. <laughs> Biraz alışacaksın.
anne,
Hadi sür bakalım. Hadi bin de sür.
benim bir adı ne çocuğu?
Aa, çalışıyorlar ya abiler. Cam götürüyorlar.
Ve uçağımı yap yap, ses, ses, ve bu dikeme bu.
Hı. Sinan'a dondurma aldım. Kendime de evde kahve yapmıştım termosta. Birazcık skuterını sürdü. Oturduk şuraya.
Anne beni uğraştı.
Bu arada elektrikler hala yok. Bu aralar bir sıkıntı var sitenin elektriklerinde. İnşallah yakın zamanda çözülür. Aslında jeneratör var ama devreye girinceye kadar da içeyim oğlum.
Anne hadi iç.
Birazcık zaman alıyor. İçeyim bir tanem.
Aç, aç.
Hı? Hı.
Güzel mi dondurman peki?
Hı hı.
Çok mu güzel?
Hı hı.
Afiyet olsun.
Anne çok sağ.
<gasps> Oy kurban olurum ben sana ya. Senin bu çok sağ ol demelerin var ya. Hmm. Annesinin balı bir tanemiz. Bir de geçen gün Sinan'la alakalı böyle bir şey keşfettim. Parka gittik. Parkın yan tarafında da böyle bayağı bir çiçekler var. İşte kuşlar var. Ee, Sinan her zaman böyle ağaçların, çiçeklerin, kuşların olduğu yere, hani böyle doğaya gitmeyi daha çok seviyor.
Hı. Anne bir sesi duydu.
Neyin sesini duydu?
Oya sesi duydu.
Neyin sesini?
Oya sesi.
Arının mı? Nasıl ses çıkarıyordu? Vız. <laughs>
B, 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 U, U, A, Bu.
Evet güzel oğlum.
Ben de
Hadi sür bakalım bir tane. Şu anda saat iki, eve geldik. Birazcık daha evde vakit geçirdik. Dediğim gibi dışarıda hem benim işim vardı, bir evrak almam gerekiyordu. Ee, bir de Sinan bahçede oynasın istedim açıkçası. Sabah da çok fazla indirmemeye çalışıyorum çünkü çok güneş oluyor park. Ama bu sefer parka gitmedik. Sadece kapının önünde oynadık. Sinan da güzelce bir vakit geçirmiş oldu. Ee, ben şimdi videoyu düzenlemeye gideceğim ama inanın nasıl bir video oldu hiç bilmiyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.